Herkese merhabalar, ben Emre Karataş. Illustrator eğitimlerimizin dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Bugün illüstrasyon nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Bir çizgi film karakterini e, tekrar üzerinden çizerek illüstrasyon oluşturacağız. E, ben de Arabalar filminden Şimşek McQueen'i seçtim. İlk önce tabii bir referans resme ihtiyacımız var. Bunu da internetten bir tane seçebilirsiniz. Seçtikten sonra Illustrator programımızı açalım. New folder dedik, yeni dosya. E, A dört boyutu bizim için yeterli olacaktır. iki yüz doksan yedi milimetre iki yüz on milim. E, resim biraz daha yatay uygun olduğu için yatay format seçiyorum. Çalışma yüzeyi bir. Baskı almayacağız. O yüzden bunlarla oynamıyorum. Renk modu olarak da R G B seçili olsun. E, renk, renklerimiz R G B'ye daha uygun şu anda. E, şimdi bunu buraya taşıyalım. Şimdi burada önemli olan katmanlı çalışabilmek. Burada düzen çok önemli. Çünkü birçok renk üst üste çakışacağı için bizim, e, düzene ihtiyacımız var. O yüzden buradan katmanlar panelini açmanız gerekiyor. Layers İngilizce kullananlar için. Buradan da pencere window kısmından Layers açabilirsiniz. Ee, sonrasında bunu şimdi buraya taşıdık. Bunu altlık diyelim biz. Altlık dedim. Birinci kat en alt katman olarak. Şimdi üzerinde çizim yapacağım için bunu rahat okuyabilmem gerekiyor renkleri. O yüzden opaklığını şuradan azaltıyorum biraz. yüzde elli okey gibi. Birkaç katman daha açalım. Şimdi bunu kilitledim. Kilitlememin sebebi üzerinde çizim yapacağım için burada hatalara el vermemesi. Çünkü üzerinde çizim yapacağım. Eğer resmi de tutarsa resimde birleşecek çizimlerim. Şimdi buradan, e, ilk kontur diyelim. Kontur. E, dış hatlar, hatta dış diyelim. Şimdi P klavyede P harfine tıkladım. Buradan kalem aracını seçiyoruz. Ve ilk önce dış hatları seçelim. Mesela burada bak baktığımda ilk ne dikkatimi çekiyor? Arabanın kaportası, lastikler, e, gözler olabilir. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi bunun genel hatları da çizelim. Hemen şuradan başlıyorum. Mouse'un sol tarafıyla basılı tutarak kıvrım veriyorum. E, şimdi gördüğünüz gibi şuraya yapınca içi beyaz doldurmaya başladı. Buradan da burası iç dolgu, burası da dış kontur. Buradan yok kısmına tıklayınca içindeki beyaz kısım yok olmuş oluyor. Geriye alınca da tabii beraber aldı. Ben tekrar kapatıyorum bunu. Siyahtan devam edelim. Şöyle kıvrımlar veriyorum. Şöyle düz gelsin. Şurada kıvrım yapalım. Sonrasında yine mouse'umu sol ucuna basılı tutarak, e, kıvrım veriyorum. Gördüğünüz gibi dış konturdan devam ettiriyorum. Burayı biraz hızlandıracağım. Gördüğünüz gibi dış konturu şu anda çizdim. Ee, burada dikkat ettiğim mesela sadece kırm-, buraya kırmızı arka plan vereceğim. İçini kırmızı ile dolduracağım. O yüzden sadece kırmızının olduğu yerleri seçtim. Ee, çünkü katman seçeceğim. Mesela buraya kırmızı tamamen doldurduğumuzda hemen görelim. Gördüğünüz gibi tam ağzı kısmı da doldu. Üzerine tekrar bir ağız çizmem gerekiyor bu katmanı, e, kapatıp. O yüzden bunu yapmadan önce bütün kırmızıları, mesela burada sarı geldiği için şuraya da şöyle yapıyorum. Hemen doksan beş numara şöyle yap, kalsın. doksan beşi tekrar yazacağız çünkü doksan beş diye bir katman daha açabiliriz. O yüzden altındaki sarıyı da şöyle alalım.
Şimdi yine hepsini seçtim burada. Gördüğünüz gibi kırmızı katmanında burada içini dolduruyorum rastgele bir renkte. Sonrasında klavyede G harfine tıklayarak bunu açabilirsiniz. Buradan iki farklı renk çıkıyor. Bu iki farklı renk arasında geçiş sağlıyor bu çizgi. Şuradan da döndürebiliyorsunuz. Karenin olduğu kısım. Bu tarafta da daire var gördüğünüz gibi. Buradan da hareket ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi bunu hareket ettirerek hangi rengin baskın olmasını istiyorsak onu doğru o konuma konumlandırıyoruz. Şimdi buradan rengi seçelim. Ee, mesela bu renk neymiş? Hemen bunu aldım. Şuradan tıkladım. Buradan rengi seçtik. Buradan renk kodunu kopyalıyoruz. Kopyaladım. Şuraya tekrar buna tıkladım. Ee, kaymıştı. Tekrar şöyle döndürelim. Çünkü şu tarafa doğru gidiyor renk sanki. Işık sanki önünden geldiği için tıkladım. Buradan renk kodunu şuraya kopyalayıp yapıştırıyorum. Enter dedim. Sonrasında bunu kapattım. Ee, yine damlalık aracımı tuttum. Bu sefer de koyu olan kısmı tona, yani koyu tona tıkladım. Buradan renk koduna baktım. Gördüğünüz gibi renk kodu farklı. Sonrasında yine şu seçme aracımı tıklayayım. Buraya tıkladım. G harfine tıkladım klavyede. Buradan da renk kodunu yine kopyalıyorum. Beyazda şu an. Enter dedim. Gördüğünüz gibi kırmızı geçişi oldu ama çok büyük bir fark göremedim mesela ben şu an. O yüzden kendim arttıracağım. Mesela şu desek nasıl olur? Gördüğünüz gibi biraz daha, yani düz renk kullanımından daha farklı bir kullanım oldu şu an. Mesela bunun tekrar biraz daha şekillendirmek istesek çok şey oldu çünkü koyu oldu. Mesela ben şu beyazı biraz şöyle taşıyacağım. Şunu da şöyle döndüreceğim. Tamam. Şimdi bu katmanı kapattım. Kırmızı olan kısmı hallettik. Üzerine renkler gelecek. Resim oturacak. Şimdi lastiklere bakalım istiyorum. Gördüğünüz gibi lastiklerin iki kısmı var. Şuradan da opakla çıkan bakalım. Mesela buradaki siyahla buradaki siyah aynı mı? Mesela bu arka kısmı ben gri mi yapsam diye düşünüyorum. Evet, lastikleri çizmeye başlayalım. Şimdi lastik katmanı diye burada açıyorum. Lastikler diye. Hemen yazalım. Ee, sonrasında pencil'a tıkladım. Kırmızıyı kapatmıştık zaten. Altlıkla kitle devam ediyoruz. Şimdi şuradan çizmeye başlayalım. Aslında bunu circle da kullanabiliriz. Hemen şöyle yapalım. Şuradan hemen elips aracını seçtik. Ortasından merkezi tutturdum. Shift'e basılı tutuyorum. İçini kapattım, dış kontürünü. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu şeyi bozacağız. Şuradaki lastiğin tamamı gözükmediği için. Bakalım oluyor mu? Şuradan sağdaki kavis Shift artı olanı tıklıyoruz ki burada kıvrımı yeni bir tane tık oluşturdum. Buradan elips aracını deforme ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle ayarlıyorum. Mesela şunu şöyle getirdim. Lastik bu, bu içinde kalacak. O yüzden onu iptal edeceğiz. Sonra C'ye tıklıyorum klavyede kısa yol olarak. Buradan da makası seçiyoruz. Lastiğin gözükmeyen kısmına buradan çizgiye tıklayarak sileceğiz. Gördüğünüz gibi bu seçiliyken bunu da sildim. Şöyle bir kıvrım kaldı bize. Burayı doğru yerden şuraya keselim. Sonrasında bu lastiği için doldurmamız gerekiyor. O yüzden buradan tuttum. Şuraya getirdim. Sonrasında şöyle devam ettirelim. Şuradan devam ediyorum.
Şöyle yaptım bunu da. Hatta şuradan tutalım. Hı, tamam. Şuradan yine üzerine tıkladım ki e, kesme kısmı iptal olsun. Bu siyah kısmı için dolduracağız çünkü. Tamam, burası oldu. Şimdi bunun için doldurduğumuzda şöyle gözükecek. Seçelim. Sonra burada yer değiştiriyoruz. Dolgu rengiyle iç dolgu rengi e, değişsin diye. Tamam. Mesela kırmızıyı koyduğumuzda şöyle gözükecek. Burada gördüğünüz gibi burada boşluklar oluştu. Bunu düzeltmek için yine kavisten tıklıyorum. Çizginin üzerine tıkladım. Buradan oluşan noktayla düzeltmeler yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada mesela kıvırma hataları var. Mesela şunu şuraya çektiğimde şurasını da şuraya çekmem gerekiyor. Daha iyi gözüküyor, evet. Tamam, şimdi bunu diğer lastikler için de uyguluyorum. Hızlandıracağım bu kısmı. Evet, lastikleri bitirdik. Şimdi lastiklerin üzerindeki yazılara odaklanalım. Hemen buraya lastik yazısı diyelim. Hemen yazıyorum şuraya. Sonrasında gördüğünüz gibi burada e, elips aracını kullanmamız gerekecek. P harfine tıklayalım burada elips aracından ziyade. Eğimli bir e, çizgi üzerine yazıyı oturtacağız. Hemen yazının olduğu alt katmanı şöyle çizelim. E, sonrasında mesela çizdik ama kontur vermeyelim. Çünkü bunun gözükmemesini istiyoruz. Yine aynısını burada da yapalım. Şurada bir kıvrım vermem gerekiyor. Ekrandayken bu kıvrım verelim ki açı kaymasın. Şöyle bakıyorum. Tamam. Burayı da verdim. Mesela yazının gözüktüğü şurada var. Bunu yani tam okunmuyor. O yüzden bunu yapmasak da olabilir. Ya da sonrasında kendimiz çizeriz. Şimdi buradan T'ye geldik. Burada yola yazım aracı. Ee, şu başından tıkladım buraya. Lorem kendisi otomatik bir şey koydu. Buraya ne yazmamız gerekiyor? Year. Ee, mesela büyük harflerle yazalım. Benzeyen bir yazı karakteri seçelim. Gördüğünüz gibi Y biraz daha kuyruklu. Yazımızı koyduk. Bunu biraz daha kalınlaştıralım istiyorum. Buradan da şuradan yapalım. Mesela burada puntoyu değiştiriyoruz. Burada kontur eklersek aynı renkte bu biraz daha kalın olacaktır. Ama gördüğünüz gibi ton farkları var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Mesela seçtiğimizde mesela bunlar aynı. Bakalım renk kodlarına. Bu evet gördüğünüz gibi tam siyah değil. Şimdi tam siyah yaparsak gördüğünüz gibi aynı oldu. Şöyle koyalım bunu. Hatta açıyı da düzeltelim biraz. Şuraya geldim. Buradan döndürüyorum. Burada Lightyear yazacak. Hemen buna bakıyorum. Tamam. Şimdi mesela bunlar tabi beyaz olacak. Onları da unutmayalım. Lastikler kaç katmanını açtığımızda gördüğünüz gibi şöyle gözüktü.
Gayet okey gözüküyor şu anda. Ya gördüğünüz gibi e, harfler birbirine çok yakın. Bunu da açmak için hemen şuradan aralığı arttırıyorum gördüğünüz gibi. Mesela yüz on iyidir. Şu year'da da aynısını yapalım. Karakteri seçtik. Year'ı yüz on yapalım şunu. Tamam, böyle daha iyi gibi duruyor. Şu anda ya istediğimiz illüstrasyon tipine yaklaşıyor gibiyiz. Ee, biraz daha parlak bir illüstrasyon istiyorum. Mesela şu an lastiğin arkasındaki griliği. Ben açıkçası lastikle arkasındaki siyahlığın ton farkını gö- görebilmek istiyorum. Şimdi lastik yazısını kilitleyelim. Yeni katman açıyoruz. Aslında bu katman e, lastiğin arkasında olacak. E, gri lastik yani. Bunu aslında lastik arkası diyelim hemen. Yanlışlıkla büyük harfte kaldı. Bunu lastiklerin altına atıyorum. Diğerleri kilitliydi. Hemen onu da çiziyorum. P harfine tıkladım. Gördüğünüz gibi onu da yaptım. Şimdi bu katmanı kapatalım. Bu katmanda işimiz bitti. Bir kırmızıyı geri açalım. Burada mesela neler var? Ağız var. Hemen onu da yapalım. Buraya. Tabii bu kırmızının üzerine gelecek. Ağız dedim buraya. Ağız kısmını hemen ayarlayalım. P'den seçtim. Şimdi bu ağızı bir, birkaç katman yapacağız. Arkasındaki dil. En arkada o var sanırım. Arkasındaki siyahlık. İlk önce bir siyahlığı ekleyelim. Ağızdaki siyahlık. Siyahlığın üzerine doğru gideriz. Hatta bu tam siyah olmak zorunda da değil. Biraz griye yakın bir siyah da olabilir. İçini görmediğim için şuradan dönüş değiştir diyorum renkleri. Böylece içindeki doluluğu dışa veriyor. Şimdi içini gördüğüm için bunu yaptım. Şimdi bu ağzı, ağız arka diyeceğim buna. Arka plan. Sonra bunu kapattım. Yeni katman açtım. Buradan diş diyeceğim. Ağız diş diyelim. Hemen dişi de oluşturuyorum buradan. Gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle seçelim. Yine buradan değiştir yapıyorum görmek için. Tekrar baştan çizeceğim. Kıvrımı çok beğenemedim şu an. Şöyle gelelim. Şuradan tuttum, artık bir eğim yeter diye düşünüyorum. Şöyle gelelim. Tamam. Mesela burada artık düze yakın değil de yine artık biraz eğim gerekiyor sanki. Beğenmediğimden de şuradan yeni kıvrım vererek düzenleyeceğim. Yine aşağıdaki dişlere de odaklanalım. Şurada. Beyaz bir diş. Bembeyaz bir diş ayarlayalım şuraya hemen. Mesela burada kıvrım biraz dişler yamuk olduğu gibi olacak. O yüzden şuradan aynen. Çok fazla kıvrım vermemeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla kıvrımlı biraz yamukluklar oluşabiliyor. Gördüğünüz gibi hemen şurası. Buradan düzeltelim mesela. Şöyle biraz geri çekersem yeni kıvrım oluşturduğumda. Mesela iki kıvrım birbirine yakınsa kıvrım e, yamukluk biraz daha göze batabiliyor. O yüzden noktaları birbirine çok yakınlaştırmasak daha iyi. Mesela bunu fazla noktayı iptal edeceğiz. Üzerini seçip silme tuşu, delete tuşuna basarsanız olacaktır. Şimdi e, bunu da hallettik. İçini dolduralım ve kontürü iptal. Buradan iptal ettim. Buradan içini beyazla dolduruyorum.
Mesela ağız arka plan şöyle geldi. Gördüğünüz gibi kırmızı da bunun üzerinde. Tamam. Başka ne varmış orada? Hemen bunları açıp iptal et bakalım. E, dil. Buna ağız dil diyeceğim. Hepsi ağız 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 diye gitsin. Dil de dişlerin arkasında kalacak. Ona göre ayarlamamak gerekiyor. Böyle konturun dışına çıkmadan bunları yapıyorum ki zaten bunun kontür olmadığı için kendi onun konturunun üzerine gelecek. Yani tek katmandaki kontürü kullanıyoruz hep. Bunu da dil buradan seçtim. Damlalık aracındaki dile gelelim. Şuradan tıkladım. Şimdi dil dişlerin arkasındaydı. O yüzden dişin arkasına aldım. Bunları açtım. Kırmızıyı da açalım bakalım nasıl gözüküyor. Evet, bir takım hatalar var. Şimdi onları düzeltelim. Bu dil şuradan seçtim. Bunu biraz arkaya götüreceğim. Mesela bu komple kaplıyor sanırsam. Bakalım öyle mi? Evet, tamamen geliyor. Bir de ağzın içi olduğu için gölge var gördüğüm kadarıyla. Onu bir kontrol edelim hemen. Bir de neyi atladık? Arka planın kontürü yok. Yani ağız kısmının. Hemen onu da ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Beyaz aldı. Şuradan düzeltelim. Ve onu biraz arttırsam mı acaba? Biraz arttıracağım. iki yapacağım. Bir tane daha mesela bunu kopyaladım. Bu kontürler şimdi üzerine geldiği için dişi. E, mesela bunu kontürünü iptal ediyorum. Bir tane kopyaladım. Buna ağız kontur dedim. Bir tane daha açtım. Sonra Shift'e basılı tutarak Ctrl Shift V yapıyorum ki yerine yapıştır yapsın. E, bunun da iç dolgusunu iptal ediyorum. Böylece bakalım yerine geldi mi? Şimdi iki tane var mı burada? Evet, iki tane var. Bunun üzerine geldi ama neden olmadı diye bakarsak bazıları çok dışarı çıkmış. Hemen onu düzelttim. Ağız diş. Ağız kontürü yukarı taşıyorum. Hemen bunu yukarı aldım. Gördüğünüz gibi böylece hep mesela şunu da düzelteceğiz. Dişlerin de kontürü var. Bu yüzden bize tuhaf geldi şu an. Onları da bir şey ekleyelim. Onları eklediğimizde de şurada hatalar oluştu. Biz içine gizledik çünkü kıvrımlarımızı. Hemen onları da yerleştirelim. Şu kısmı biraz genişleteceğim. Çünkü çok daraldı burası. Buraya da doksan beş diyorum. Hemen bir de sarı diyelim buraya. Onu da halledeyim. Gördüğünüz gibi burayı da geçiş ekliyorum. Çünkü burada öyle gözüküyor. Mesela burası biraz daha koyu sarı arkada. Hemen onun renk kodunda mesela buradan bakalım neymiş. Buradan damlalık aracımla şuraya geldim. Biraz da turuncu gibi. Şunu kopyaladım renk kodunu. E, E B ile başlayan. Sonra buraya geldim. Yanlış yaptık.
Şunu döndürüyorum buradan. Burada kopyaladım. Enter dedim. Sonra tekrar geldim buraya, bakıyorum renk koduna. İçinden de kopyalayabiliriz de ben e, hata olmamasına böyle daha çok işime geliyor. Hemen burada baktım. Yine buna tıkladım. Nasılmış diye. Şöyle daha iyi. Şunu da seçtim. Enter. Tamam, artık doksan beşin arkasını ayarladık gibi. Şurayı bilerek bıraktım çünkü orayı kapatalım. doksan beş gelecek oraya. doksan beşte de bir şey ekledim. Şimdi doksan beşi kendimiz çizmemiz gerekiyor. Bu sarıyı kilitleyeyim ben. doksan beşi kendimiz hemen çizmeye başlayalım. Mesela bu içindeki dolgu kalabilir ama şimdi şuraya atacağım. Karışık olmamasını diye. Burada da kırmızı var aşağıda. Yani şöyle bakalım. doksan beşte çizdik. Şimdi içini böyle çevirdim. Renkleri değiştirdim. İç dolguyla kontürü. Bunu da kapattım. Ee, aslında doksan beşe bir kontür eklememiz gerekiyor. Onu da yapalım. Ama burada biraz daha üç D efekti vermiş. O yüzden kendim çizeceğim burada kontür açmak yerine. Hatta açalım. O kontürü ilerletelim. Öyle yapalım. Daha etkili olacak gibi geliyor. Tamam, bunu açtım böyle. Bir de burada bir şey daha var. İçindeki orta kısım var. Yani doksan beş içi diyeceğim buna da. Gördüğünüz gibi çok katmanlı olmaya başladı. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bunu. Buradan da elipsi seçiyorum. Bunu direkt siyah yapacağım çok uğraşmamak için. Tamam, şöyle oldu gibi. Sonrasında doksan beş kontur diyeceğim buraya. Şimdi bunları kit-, niye kilitlememişiz? Bunlar artık bizim işimize yaramıyor. Şimdi doksan beşi bu arkası. doksan beşi üzeri taşıyalım. Yanlış olmasın. doksan beş içi. Bu da kilitledik. doksan beş konturdayız şu anda. doksan beşi bir görelim ama. Şöyle aldım. Şu tarafa doğru. Şöyle aldım kıvrımı. Bu da kilitli ya. Zaten seçmeyecek. O yüzden şöyle aldım kıvrımı yine. Bakalım. Şuraya doğru tıklıyorum ki kıvrımı görebileyim yani. Hata yaptıysam diye. Sonra yine burada aynı şeyi burada yapacağım. Bu içi de dolu olacaktır büyük ihtimalle. Şöyle gelsin. Zaten bu arkasında olacağı için diyecektim. Arkasında değil, hemen arkasına taşıyalım. Şuraya aldım. Ya şöyle doldursam da olur yani. Zaten arkasında olacağı için çok oraya önemsemesem de olur gibi geliyor. Sonra buraya da efekt verelim. Hemen burayı da verdim. Bakalım başka nerede var? Burada varmış. Şöyle seçtim buradan. Şuraya doğru kıvrım vereceğim.
Sonra buradan da veriyorum. Gördüğünüz gibi üç D efektini vermiş olduk şöyle. Bu içi de açalım. Şöyle yaparsak kırmızıyı da açalım. Nasıl oldu? Evet, bir ufaktan benzemeye başladı ama sarının da kontura ihtiyacı olduğunu gördüm şu anda. Hemen sarıya gelelim. Bunun kilidini açalım. Tıkladım. Bunda bir kontur ekleyelim şuradan. Biraz kontur arttıracağım burada. Şimdi yani çok arttırsak mı? Çok arttırmasak da olur. Bir de kalabilir. Burada şimdi ufak tefek hataları düzelteceğiz. Hemen onları ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi doksan beşin altına kırmızı ekledim. Burada yaparken, e, üst kısmı koyu sarı, arkadan ayrışsın diye alt aşağı kısmında kırmızı yaptım. Bu ortadaki, e, dörtgen beyazı da yönlendirerek yoğunluğu değiştirebilirsiniz. Ben aşağıda biriktirdim. Mesela arkadaki sarı yani biraz daha çok geçiş gibi olmadı gibi geldi bana. O yüzden burada değiştireceğim mesela. Sonradan da müdahaleler edebilirsiniz. Mesela bunu şu tarafa doğru çekersem biraz daha geçişi görebiliriz gibi hissediyorum. Tamam. Daha iyi gibi geldi. Sonrasında devam edelim. Şimdi gözlere gelebiliriz. Çünkü daha ufak ufak detaylarımız daha var. Vidalar olsun. Kaportada şuradaki detaylar falan. Yani bayağı aslında yavaş yavaş bitmeye yakın ama küçük nüanslar kaldı. Hemen onları da halledelim. Şimdi buraya göz arka plan diye açıyorum hemen katman. Sonra dolduruyorum bunun içine. Şimdi bu kırmızının arkası kalacağı için çok hızlı dolduracağım. Şöyle hemen. Gördüğünüz gibi niye böyle yaptım dediniz. Hemen burada arkasını beyaz yapalım. Zaten arkasında kalacak, yani gözükmeyeceği için artık bunu buraya taşıyabilirim. Kırmızının arkasına taşıdım. Hemen beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi arkada bir beyazlık oluştu. Mesela ben bu P N G'ye dönüştüreceksem oraya bir beyazlık atmam gerekecek. Yoksa göremem. Göz arka planını açalım. Bunu kilitlede kalsın. Buraya bir göz ekleyelim. Şuraya göz bebeği dedim. Göz bebeği. Şunu biraz daha taşıyabiliyor muyum yukarı? Böyle komple katmanları görelim istiyorum. Buradan elips aracına tıkladım. Burada birkaç katmanlı olacak belli ki. Ee, tabii elips biraz deforme edelim. Göze benzesin. Şuradan döndürüyorum hafiften. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şunun aynısını aldım. Kontürü siyah yapıyorum. İçine ekleyeceğim sonradan. Şöyle kopyaladım. Bundan bir tane daha gerekiyor bana belli ki. Siyah kısım. Siyah kısmında olduğu gibi koyuyorum. İki tane de beyaz daire koyuyorum. Gözüm parlamaz. Bunu siyah yaptım. Şunu iptal ettim.
Ne kadar büyükmüş ona bakalım. Biraz büyük. Evet, Şimşek McQueen gözleri parlıyor. Şöyle yapalım. Nere? Mesela bu bir tarafa doğru bakıyor mu mesela? O da önemli. Tam ortada gibi gözüküyor. Mesela yani bakışa göre göz bebeği farklı tarafta, şu tarafa doğru yakın da olabilir mesela gibi. Şu an basit gözüktüğünün farkındayım ama küçük nüanslar çok şey etkileyecek. Ee, birkaç tane daha koyalım. Şimdi bu sefer de beyaz yapıyorum. Aynı katmanda kalabilir bu sefer. Mesela nasıl koymuş? Bir tane küçük, bir tane büyük gördüğünüz gibi buradan. Burada piksel kalmış. Tut, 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 tut. Hemen şuraya koydum. Şöyle biraz daha. Çok büyük oldu sanki. Şöyle. Mesela çok mu beyaz oldu acaba diye düşünüyorum. Acaba krem falan mı yapsaydık? Ya da biraz boyutunu mu küçültseydik? Şöyle yapsam. Mesela bunu biraz küçülteceğim. Şöyle. Bunu da kopyaladım. Buraya koydum. Şöyle. Tamam. Bu kısmı da hallettik. Bunu da kilitleyelim. Göz arka planı da kilitledim. Şimdi doksan beş kontür. Bunları da hallettik. Şimdi ne kaldı diye bakıyorum. Şuradaki çizgiler, farlar. Bunu da en üste koyalım. Şimdi farlara geldik. Bunu da çizelim. Bunun için kırmızı katmanı kapatmam gerekecek. Şimdi kırmızı eklediğimizde aynı katmanda bırakacağım. Çünkü çok bir fark, bunun için de yeni katman açmaya gerek yok gibi geldi. Tabii içini iptal edeceğim. Şöyle gelsin. Şu arka kısmını da verelim artık. Pencerelerin olduğu kısımlar. Bunun için yeni katman açacağım. Çünkü burada karışıklık olabilir. Evet. Camlar dedik. Bunun için de gri yapalım. Mesela burada bozduk. Niye bozduk? Şöyle gelmem gerekiyordu. Beyazda kaldı ya bu. Niye böyle oldu? Şöyle yapsak çok mu şey olur? Artık bunu biraz göz kararı yapacağım. Bir tane daha cama ihtiyacımız var. Burada burada biraz daha kalınlık gerekiyor. Yandan baktığımız için. Şimdi onu tekrar doldurmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi biraz fazla detay var. Camlar kısmında yeni bir katmanda mı çalışsam? Öyle yapacağım. Çünkü düzen her zaman gerekli. Cam detay diyeceğim bu sefer. Detay iyi oldu. Ben biraz takıntım var. Bir de bunları düzeltme ihtiyacım oluyor. Şimdi camlar katmanı kapattım. Şurada bir siyahlık gerekiyor. Bakacağım. Şuraya kadar siyahlık getirebilirim. Bunu açtım. Şöyle getirelim o zaman. Şöyle getirdim. Şöyle dönsün şuradan. Şöyle gelsek.
İyi mi? Sonra beğenmezsem düzeltirim. Devam edelim. Şu tam siyahın üzerinden geçeceğim. Ee, gördüğünüz gibi son anda düzelecek o. Çünkü hepsi siyah olacağı için yani çok bir düzene ihtiyacı yok. İster şuraya kadar getireyim, ister buraya kadar getireyim. Yani zaten siyah olacağı için e, bunun çok bir önemi yok arkadaşlar. Şuraya kadar getirdim. Şurayı da birleştireyim. Şimdi bu siyah buraya atarsam, bunu da iptal edersem gördüğünüz gibi tam oturmuş oldu. Burada da aynısını yapalım. Hemen şöyle geldim. Bunu hızlıca yapabilirim hatta. Şöyle yapsak. Artık çok yakınlaştırdığım için çok da bana müdahale istemiyor, yaptıramıyor. Şuradan da düzeltmeler yapacağım ufaktan. Bakalım nasıl. Bunu da ekledik. Kırmızı eklediğimizde nasıl gözüküyor? Şurada niye öyle oldu diye bakıyorum. Ha evet, ben niye öyle yaptım ki? Şuraya kadar getirmemem gerekiyordu. Cam detayı geri açacağım. İşte katmanları da bazen göz oyunları olabiliyor. Şurada bitirmem gerekiyor. Bu neymiş? Bu cam, bu da mı cam? Evet. Şurada yapalım o zaman. Şöyle bitirelim. Evet. Çok güzel oldu. Evet ya, güzel olmaya başladı yani. Bayağı şurayı birleştirmemişim mesela. Bunları kapattım. E, neredeydi? Farlar katmaydı. Şurasını niye birleştirmemişiz? Kırmızıyı geri açalım. Ha, gözü rastgele yaptığım için. Evet bak, rastgele yapınca da böyle <laughs> şeyler olabiliyor. Ben rastgele yapabilirsiniz demiştim. Yani fazla e, kontürü de geniş tutunca böyle hatalar da oluşabiliyor. Mesela bu camlar kısmıydı değil mi? Niye seçemiyorum camları? Camların pardon camlar değil. Gözün arkası. Göz kısmına göz bebeği, göz arka plan. Bunu açtım. Şurayı geri düzeltelim. Evet, gördüğünüz gibi illüstrasyonumuzu tamamladık. Küçük detayları da ekleyince e, çizimimiz tamamlanmış oldu. Gördüğünüz gibi üzerine vidalar, e, son çizgiler, renk paleti değişiklikleri, e, küçük parlama ve parlaklık ayarları, gölgeler ekleyince illüstrasyonumuz tamamlanmış oldu. Gördüğünüz gibi bakalım e, yirmi üç tane katman kullanmışız. Bu layer'la çalışmak bizim için çok büyük katkı sağlıyor ve asıl burcu vurucu nokta da bu. Çünkü ufak değişiklikler üzerine atıyorum, burada gördüğünüz gibi çizimde ufak hatalarda veya çizgilerin oturmaması durumunda layer'lardan çok güzel seçip e, hatasız ve daha e, nizami çizimler oluşturabiliyoruz. E, bugünlük dersimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkürler.